Başla ayak baba bak. Blokları ben koyayım.
Başladık mı şu an?
Başladık.
Evet.
Bu hepimize bakışa. Bugün hepte yanımda eşek Hasan ve eşek İbo var. Ney bunun adı İbo? A
<laughs>
Sen küstahlık yapmaya mı geldin buraya?
Ermusa.
ya o.
Lan bu ne?
Lan, lan dur. Dur dur dur. Dur atma mal, niye attın?
Lan sen nasıl Müslüman adamsın?
Gerizekalı.
Tövbe tövbe.
Oğlum niye attın?
Gelin adayı.
Aha nasıl kıracağız bunu?
Ne o Ede? Bakayım. Bekle beş saniye bekle diyor.
Harbi mi?
Kör gözünü açtım, görmüyor musun?
Görüyorum.
Ee at biraz.
Lan lan bir şey yok.
Lan.
Kapat hele şu suyu kapat da şu bu.
Kapatma kapatma, hayır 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 kapatma, dur dur dur, tospik yapma.
Kapat. Kapat kapat.
Yapma yapma ya, dur dur.
Ya İbo kafanı.
Ya abi çok konuşuyorsunuz sanki ya.
<laughs>
Bana öyle geliyor da.
Sus lan sen. <laughs>
Öldürme hayvanı, dur. Lan öldürme öldürme.
Lan odun. Ya
Bir dakika amına koyduğumun çocuğu. Bir dakika lan. Bir dakika lan.
bu hayvanı at aşağı ya. O hayvanı atma da bu hayvanı at. Bu.
<laughs> Lan. Hayır.
İbo odun verici.
Lan yok yok, odunum yok, al al al, al şunu.
At. At.
Harbi.
Ya mal. <laughs>
<laughs> Çok güzel uyardı ama.
Kırma kırma. <laughs> Lan kırma kırma.
Bak tavuklar öldürme bak.
Tavukları yok, tavukları öldürmeyiz.
Tavuklar öldürme.
Tohum yere mi düştü? Sende mi tohum? Tohum sende mi?
Olabilir.
Bende değil tavuk. Oo, bu tavuklar ne kadar tatlı.
Hasan sen şuraya bir yer yap, şu hayvanları götür hele.
Neyle yapayım? Bir hiçbir şeyim yok.
Bloğu yok ki. Bloğu alıyorsun hepsini vermiyorsun hiç.
Al al. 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 Al blok al. Hadi git.
<laughs> Hadi git diyor ya. Sen soytarılık yapmaya mı geldin buraya bu?
Sen küstahlık yapmaya mı geldin buraya?
Oya gidiyor.
Şu inekleri de götür Hasan.
Emriniz olur paşam.
<laughs>
Efendiler beni din-
Canavar gibi ne varsa aldı. Allah'ım ya Rabbim ya.
Oğlum ben hep bizim için çalışıyorum.
Lan aşağı atlayacak. Dur aşağı atlama. Heh.
Şu karpuzları ver bana. Tohumu yapayım da şuraya ekeyim. Karpuzu ver karpuzu.
Hadi kardeşim hadi hadi hadi. Hadi ha, ha, burada durun.
Hadi.
Bak sana toprağı da kapattık.
<laughs> Ya sen çıldıracağım ya.
Odun ver bana, odun verin, odun verin.
Ben yerdeki şeyi kırmaya çalışıyordum.
Odun verin bana.
Kürt odun yok.
Hasan alıyor her şeyi de. Lan ne vuruyorsun?
Odun verin lan. Of ya, biri yardım etsin de şunu sokak hele.
Upgrade. <laughs> Oğlum kaç kapı, aç kapıyı sok ya şunu içeri, bir tane inek
<laughs>
Girmiyor.
sokamıyor ya. <laughs> Ede bak şöyle kırarsın burayı, tamam mı?
Heh, bu girecek.
Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka?
Sok şimdi.
Aşağı git kanka.
Ede. Ede çıktı ya. Biraz dizayn önemli kardeşim.
Evet, hemen inceleme yapıyoruz. İbrahim burada ne yapıyorsun?
Geri yukarı nasıl çıkacağım peki?
Çıkmayacağım.
Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun burada?
Lan dur dur.
Ne yapıyorsun?
Ha?
Oğlum crafting'i
Ne yapıyorum lan?
Ne yaptın? Ne yaptığını anlat.
atın lan.
Ne yapıyor gibi gözüküyorum?
Ede crafting'i at, yukarı at.
Tamam, bura ne olacak? Ne olacak burası?
Hasan. Crafting at.
He, buraya düzleyeceğim, altına şey, düşmesin bloklar diye. Çakıl makıl geliyor ileride.
Çok mantıklı.
Bir de daha kolay kırabiliriz yani, aşağı yapmamıza gerek yok. Ha, crafting'i buraya koydu.
<laughs>
Abi yok, üç I Q Minecraft anladım.
Bunları nasıl? Kazın şunu, şu demiri kazın.
Lan buraya niye taş koydum?
Al.
Ben bu taşı neyle kıracağım?
Bana geldi eşek edis.
Kazmayla. <laughs> Aha aldı bu sonunda.
Heh, sonunda.
Heh.
Bir de kazma alıp alabilir miyim? Bir de kazma.
Siktir git.
Ne diyor oğlum Tatar siki?
Oo.
Lan bu ne?
Al. Lan domuza vurma mal.
Bir şey olmaz abi.
Ede ben sana niye hep mal diyorum anlayamadım.
Aa.
<laughs>
Ali Başkanım canın sağ olsun canım bak. Nerelerde köprü altlarında.
Lan vurma vurma.
Yanlışlıkla vurdum.
Lan zıplayıp geçiyor. Bu ne lan? Lan buraya taş hangi salak koydu?
Oha! Ede de çıktı.
Hangi salak koydu buraya taş?
<gasps> Sınırsız yemek. Hasan bunu öldürme bak, bunu al, bu önemli, bu sınırsız yemek.
Hasan onu öldürürse zaten oyun boyu Hasan'ı öldürürüm.
Buraya bu taşı hangi salak koydu? Onu boş ver. Buraya bu taşı hangi salak koydu?
Benim taşım bile yok.
Çit yok ama burada. <laughs> Süper mal.
Çit koy şuraya, çit koy.
Lan yok ki, yok yok.
Oy Allah'ım ya Rabbim ya. O zaman iki tane blok koy böyle he.
Hocam dayanamıyorum zina.
Hocam, dayanamıyorum, zina yapacağım. Nereye baksam çıplak kızlar görüyorum ve çok etkileniyorum. Artık dayanamıyorum, zina yap.
Ne diyor? Hey Selim Bey, ne yaptınız?
Kazma lazım beyler ya. Taş var mı? Taş var mı? Bak bak buraya bak oğlum, o şey.
Selim Bey ne yaptınız?
Ananı
Ya daha yeni yaptım yeni.
Boyasal edit yapıldı bile.
Hocam.
Gel bak, bana bak.
Hocam dayanamıyorum zina.
Bana bak.
Hocam ben.
Dayanamıyorum, zina yapacağım.
Oo, Ediz Babuş o yüzden banyoya gitti ve bir saat yok.
Oh! <laughs>
<laughs>
Burayı kırpsana videodan ya.
Yok
Ya Ede hakikaten buraları sil ha. Mal mal yapmayın ondan sonra.
Ediz Babuş'un bu şeyini sil.
Bu amına kodumun çocuğu kaplumbağa. Terbiyesiz mi lan kaplumbağa? Amına kodumun ibnesi seni.
İbo söyle söyle. Hocam dayanamıyorum.
Hocam dayanamıyorum.
Zina yapacağım. Nereye baksam çıplak kızlar görüyorum. Artık dayanamıyorum, zina yap.
<laughs> Al.
Taşı olan kimse yok mu?
Bende demir kazma var.
Ne oldu?
Fuck off.
Ne oldu İbo?
Sonunda kazmam var.
T L elli kuruşum var abi. Bir T L yok da.
Yemek yok mu ya?
Aşağı.
Edis.
<laughs>
Mushroom ineği nerede? Bana lazım o.
Mushroom değil yalnız, mantar.
Nerede o? Nerede o? Yapacağım şimdi.
İbo ne yapıyor ne de ya? Korkuyorum senden ya.
İbo gerçekten dayanamıyor galiba.
Oo.
Artık dayanamıyorum, zina yap.
Fulya abla.
Çektim çektim. Şu an ineğin her şeyini çekiyorum. Baba.
Fulya ablaya bir ziyaret gelir mi bu?
Kime?
Fulya ablaya.
İşi bıraktı.
Lan biri aşağı atladı.
Nasıl? <laughs>
Kim oğlum, biri aşağı atladı, intihar etti.
Kimse yok oğlum.
Ediz kazma.
Ananı s**eyim.
Hayır. Tamam öldü.
Beyler şu önemli şeyleri burada aldım götürün hele. Allah'ım gel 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 gel. Gel gel.
İnekler azalmış ha.
Ben bir şey yapmadım.
Tamam inek aşağı atlamış dedin ya sen.
İnekler azalmış bu.
Ben bir şey yapmadım.
İbo sana laf diyor yani, anladın mı?
Tamam ben bir şey yapmadım.
Biliyoruz oğlum.
Bunlar çoğalmış ha, ben size söyleyeyim.
Oo tavşanların neyse.
Ede yapma.
Belgesel şeklinde bir bilgi verecektim de vazgeçtim.
Deniz tavşanları.
Çıkmayın.
Ne geldi lan gene?
Lan.
Oha iki tane geldi.
Lan lan ölüyorum. Vur vur.
İbo'nun ölüm fermanı yazıldı.
Ediz yardım eder misin?
Zombiler, zombiler İbo'nun kalemini kırdı.
Biliyor musun, benim kalemimi kırdılar.
Ediz a
<laughs> Zombiler. Oğlum ölmüyor bu. İbo al eşyalarını çabuk.
Aha ağaç.
Ağaç büyüdü.
Lan. Lan.
Lan İbo'ya ne oldu?
<laughs> İbo gel. Eşyalarını çabuk.
İbo neye bastın gene ya?
Oh. Ne ölmesi kardeşim, bayılmışım. <laughs> Kazmam gitmiş ya. Demir kazmam hangi eşekti?
Yok. Ben de al.
Teşekkür ederim. Hasan çalma artık.
Neyi çaldım?
Çalma, çalma.
Bak
Neyi çaldım?
Demir kazmamı niye çaldın?
sen bana eşek dersin İbo.
Ben mi çaldım?
Sen bana eşek dersin, ben sana gazmanı veririm. Tavşan aşağı atladı lan. Harcama.
Tamam.
Şunu koy. Aha buraya koy. Heh.
Nereye koyayım?
Şu odunun üstüne.
Tamam. Oy babalar filan.
Bu ne lan?
Oha keçi.
Aha.
Keçi.
Keçi.
Hem de iki tane.
Fuat geldi. İki tane Messi ve Ronaldo geldi arkadaşlar.
Ronaldo geldi.
Evet artık bu tarlayı yenileyeceğiz.
Sadece Ronaldo geldi.
Artık bu tarlayı yenileme vakti geldi.
İbo.
Ne?
Ya demir ver ya da taş ver hadi.
<gasps> Düşüyordum az daha.
Oha tilki. Lan tilki geldi.
Lan tilki buraya getirme sakın.
Lan.
Lan tilki içeri girdi.
Kapat şurayı.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın eliyle
Tavuğu yiyor.
<laughs>
Lan yardım. Oğlum öldür hayvanı.
Attım aşağı tilkiyi.
İbo sandığa koyma şu ham demirleri.
Lan o ne yaptı öyle?
Bu ne? Lan Hasan bu nasıl tavuk? Yakışıklı tavuk geldi.
Hadi yeni gelen şeyden gel.
Lan yakışıklı tavuk. He.
Biraz sal da Hasan gör.
Tamam al gel çocuk.
Ya domuzu öldürmeyin ya.
Lan öldürme öldürme beni. Lan Hasan. Lan ikisi de bana sıkıyor lan.
Oğlum aşağı atmayın lan.
Lan bana sıkıyor, öldür öldür Aziz, canım yok.
Oğlum aşağı atmayın lan.
<laughs> Aşağı atmayın diyor adam, yok oldu gitti bitti. Sakin ol. Hayır ya siz kırın anca ben kırıyorum ya, sıkıldım.
İbo sende sıra.
<laughs> Lan her yere ok olmuş. <laughs>
Al.
Türkiye Cumhuriyetiyiz. Aa kurt geldi, kemik getir. Kemik getir kemik.
Yok ki iskelet çıkınca alırsın.
Abi bu adamı neyle besleyeceğiz o zaman?
O
Lan bu ne ya?
Lan
beslenmiyor ki.
Yogi geldi.
kutu bayısı. Lan Kayra geldi.
Sen küstahlık yapmaya mı geldin buraya?
Bu videoya kayra yatacağım.
<laughs> Bir de ne diyorsun ya?
Bunu, bunu, bunu öldürmeyin beyler, bunu öldürmeyelim.
Ne yapacak bunu? Şuraya koysak bütün hayvanları yer.
İsim etiketi gelince şuraya ben Kayra'yı alacağım, öldürmeyelim bunu.
Aa iskemik. Aldım kemikleri güzel.
Aha ben aldım. Kendime bağlayacağım, yürü git.
O ne?
Aa bu ne oğlum?
Obo!
Aşağı atın. Aha öldüm.
<laughs> Öldürdüm yanlış.
Lan lan ölüyor.
Alın oğlum eşyalarınızı alın.
Lan bu ne oğlum? Allah'ım üç kere öldüm ya.
Lan bu ne?
Tamam öldürdüm.
Lan nasıl öldürdün, daha hepsi burada duruyor. Allah'ım yarabbim nereden vuruyor lan?
Oğlum. <laughs> Hasan şuraya bak.
Ne oldu lan?
<laughs> Ne oğlum?
Ne oluyor?
Lan yapma lan. Ölme intihar etme Pepe.
Ne oluyor oğlum?
Hayat çok güzel, yapma.
Kendini atmış.
Lan ne yaptın?
Allah'ım eşek ya. Aşağı bak.
Aa aşağıda koyun var. Keçi var aşağıda. Oğlum asmışlar keçiyi lan.
Şeyh Said sallanıyor. Lütfen böyle espriler yapmaz mısın Şeyh Said'den? Hayır.
Ya şu malı at aşağıya sokarım şimdi kafayı.
Lan niye attın Kayra'yı?
Üç inek.
Ya benim halatım gitti ya. Ama yo, halatın ikisini de buna bağladım. Bunu nasıl kurtaracağız biz aşağıdan ya?
Edo yapacak bir şey yok. Kader razı gelmiş bir kere.
Ay, aşağı düştü.
<laughs> Ya aşağı düşürme.
Ben düşürmedim, birbirlerini ittiler.
Bende var.
Biz bunu nasıl kurtaracağız ya?
Versene.
İbo, A- Hasan gel bak bak.
Neyi neyi bir dakika, kimi nasıl kurtaracağız? Göster bana.
Keçi keçi.
Gel bak.
Bak şimdi iyi izle bak, iyi izle, keçiyi kurtarıyorum.
Büyümedi.